Yeni haftanın ilk şiiri değerli şairimiz, çevirmen, akademisyen ve sosyoloji profesörü olan sevgili Tuğrul Tanyol'dan. İlk şiiri Yeni İnsan dergisinde yayınlandı ve pek çok dergide şiirlerinin yanı sıra şiir ve şiir üzerine denemeler ve eleştiriler de yazdı. Adnan Özer ve Haydar Ergülen'le birlikte Üç Çiçek dergisini ve Mehmet Müfit ve Metin Celal'le birlikte Poetika dergilerini çıkardı. Tuğrul Tanyol, Pen Yazarlar Derneği üyesidir. bin dokuz yüz seksen yılında Sanat Emeği Dergisi Şiir Ödülünü, bin dokuz yüz seksen beş yılında Behçet Necatigil Şiir Ödülünü ve Ağustos Dehlizleri Şiir kitabıyla iki bin on altı yılında Metin Altıok Şiir Ödülünü almıştır. Tuğrul Tanyol'dan sizin için seçtiğim şiiri Sen Elimden Tutunca. Sen elimden tutunca deniz basardı içimi. Sen elimden tutunca yüreğim yeşil yosunlara takılıp günlerce dip akıntılarının peşi sıra gitmek isterdi. Günlerce göz bebeklerini tutuşturan o gizli alevin kaynağını sorardım kendime. Geceler boyu yolumu arardım zor ve aşılmaz tepelerde. Sonra ışıklar söner, sonra yıldızlar düşerdi içimdeki serin göllere. Sen elimden tutunca ben miydim, yoksa bir başkası yürüyen seninle, dalgalara ve rüzgara basmadan yürüyen? Sen elimden tutunca bir mavilik çökerdi gözlerime. Sonra tüm denizler çekilir, bir orman uğultularla sarsılır, bir güvercin sürüsü havalanırdı kış bürümüş yüreğimden. Sen tutunca ellerimden, avlunun beyaz taşlarına dökülürdü kızıl yaprakları bir çınarın ve ben günlerce o yapraklara gömülüp ölmek isterdim. Panjurları açık kalmış eski evler gibiydik. Rüzgarda çarpan, başıboş ve ürkek. Sen elimden tutunca kayaları delip çıkardı bir çiçek.
Sen elimden tutunca yolculuk basardı içimi. Kül rengi bulutlara takılıp günlerce.